Selam arkadaşlar. Bugün Erdem'le süper harika bir oyun oynuyoruz. Erdem'in böyle yarış pistini e, kaydırak olarak yaptık. Erdem'in yarış pistini kaydırak yaptık. Şimdi arabaları yarıştıracağız. İki tane arabayı aynı anda koyacağız. Hangisi daha hızlı kayacak buraya düşecek. Aa! Aa, <laughs> ikisi de içine girdi. <laughs> Ama göremedim. Tekrar yap, tamam mı? Orayı düzelt, önünü düzelt ama kapatmasın, tamam mı? Düzgün olsun orası. Hangisi geçecek, hangisi diğerinin önünü kapatacak? Yoksa ikisi de girecek mi? Bakalım. Şimdi başlıyoruz. Ben sayacağım, tamam mı? Başlıyoruz. Koy sen, hazırla oraya. Bir, iki, üç. Aa, Şimşek McQueen kaybetti. Orada düştü Şimşek McQueen. Hangisi kazandı? Hangisi girmiş?
Var.
Aa, ya bu mavi araba her zaman kazanıyor ya. Bu çok iyiymiş. Şimdi denediklerimizi bu tarafa koyalım şöyle. Deneyeceklerimiz de burada dursun, tamam mı? Hadi şimdi tekrar deniyoruz. Başlıyoruz. <laughs> Oradan mı çıkacak? Ama yolu bozuyorsun, öyle yapma. Yolu bozma, tamam mı? Evet. Şimdi onlar yarıştı. Diğer başka arabalardan al, tamam mı? Bak, yarışan arabayı bu tarafa koydum Erdem. Evet, şimdi tekrar yarıştırıyoruz.
Ben bir daha bir daha değiştireyim bunu, tamam.
Ama diğerlerini de yarıştırmamız gerekiyor. Hepsini yarıştıralım. Tamam, bir daha son kez ama onlar, tamam mı? Aa, gene mavi araba kazandı. Şimşek McQueen kaybetti.
Oradan
Evet. Şimdi onları çıkar, kenara koyalım. Dönüyor Şimşek McQueen. Tamam, hadi getir. Şimdi başka arabalar deniyoruz. Bu denediklerimizi şu tarafa koy. Ayrı koy, tamam mı? Tamam. Şimdi buradan hangi araba seçsek? Bir tane sen seç, bir tane de ben seçeyim. Biri senin araban olsun, biri benim arabam olsun. Kim kazanacak, tamam mı?
ben bu.
Sen onu mu seçtin? Ee, ben de ne seçsem? Batman arabasını seçiyorum, tamam mı? Evet. Hadi başlıyoruz. Batman. Benim arabam Batman. Seninki hangi renk? Seninki de siyah beyazlı araba. Evet. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Sayacağım, tamam mı? Üçe kadar. Bir, iki, üç. Aa, ikisi de <laughs> kaybetti.
Hadi bir daha.
Yoldan çıktılar. Bir daha deneyelim hadi. İçine girene kadar deneyelim, tamam mı? Hadi. Evet, onu da düzelt. Düzelt onu. Tamam. Şimdi hangisi kazanacak acaba? Şöyle mi yapsak acaba ya? Şöyle. Hah. Şöyle yapalım. İçine düşen kazansın, tamam mı? Evet. Hadi başlıyoruz.
Şimdi tekrar deniyoruz. İkisi de kaybetti çünkü. İçine girene kadar deniyoruz, tamam mı? Hadi başlıyoruz.
Bana bak.
Evet. Hadi sayıyorum.
Oyunu düzeltmemiş.
Bir. Hazırla hadi hazırla. Ben öyle yaptım. Bilerek yaptım öyle. Bir.
Oyunu düzeltmemiş.
Sayıyorum bak. Bir.
Bak hayır.
İki. Üç. Hangisi kazandı? Ben kazandım. Yaşasın, ben kazandım.
Bak burada burada tabu yerken sana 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 ya
Ya kapalı mıymış? Ya tamam, o zaman tekrar deniyoruz. Hile oldu o zaman ya. Ben <laughs> geçtim çünkü Erdem'in önü kapalıymış.
hayır.
Tekrar deniyoruz. Bir dakika. Evet, hadi başlıyoruz. Şimdi sayıyorum. Bir.
Ya ben arabamı değiştirdim ya.
Ama şey benimdi. Batman arabasını ben seçmiştim. O McQueen'i denedik anneciğim. Denemediğimiz arabaları yapalım.
Ya.
Ama aynı arabalar olmaz ki sürekli. Orada denemediğimiz bir sürü araba var. İkisi de kaybetti. Şimdi tekrar başlıyoruz.
Oh.
Hadi bakalım başlıyoruz tekrar. Bu sefer önden çekiyorum.
O sana oturuyor. O sana oturuyor.
Şimdi hangi arabalar yarışıyor? Batman ve siyah beyaz olan arabamız. Bir, iki, üç. Ha, ikisi de kazandı. Vay canına, ikisi de kazandı. Evet, bunlar kazanan arabalarımız. Bunları da ayır şimdi. Denemediklerimizi tekrar. Şimdi hangilerini seçsek acaba? Ben tren seçmeyeceğim. Ben yeşil arabayı seçiyorum. Acaba bu araba geçebilecek mi? Hadi bakalım. Bunu da koy. Dur dur dur. <gasps> Tren girdi. Tamam, bunu da dene, bunu da dene.
Sen, sen kazandın.
Bunu da ben deniyorum, tamam mı? Koyuyorum. Çekil önünden. Aa, boşa gitti. Bu yoldan çıktı. Şimdi başka bir araba deneyelim. Şurayı düzeltelim. Buradan mı sıkıntı var? Anlamadım ki. Neden öyle oluyor Erdem? Evet. Hadi başlıyoruz. Tekrar. Şimdi başka bir araba seç. Treni seçtik. Şimdi başka ne seçsek? Hmm, şimdi ben bu kırmızı arabayı seçiyorum.
Ben ya ben bunu seçmiştim.
Tamam al. Sen onu seç, ben de bunu seçtim, tamam mı? Hadi ikisini yarıştıralım. İkisini aynı anda koy al. Ben de önden çekeyim seni, tamam mı? Hadi bakalım. Sayacağım, bekle. Bir, iki, üç. Ben kazandım. Yaşasın, ben kazandım. Ben kazandım. Benim kırmızı arabam girdi. Erdem iki dışına çıktı. Evet. Şimdi başka araba seçiyoruz. Hangi arabayı seçsek? Hmm, sen hangisini seçiyorsun? Sen seç önce.
Bunu ben seçmedim.
Tamam, o zaten gitmeyebilir. Hadi seç bir tane buradan. Önce sen seç, sonra ben seçeyim. Hangisini seçiyorsun? Seç.
Yeşil arabayı mı seçtin? <gasps> Ben de seçeyim bir dakika. Ee, ben de mavi arabayı seçiyorum. Al. Bana mavi, Erdem'e yeşil. Şimdi hangisi kazanacak acaba? Bir, iki, üç. Bırak.
Ben kazandım.
<gasps> Erdem kazandı. <laughs> Erdem kazandı.
Yeah.
Ben kaybettim arkadaşlar. Mavi araba dışına düştü. Evet, şimdi başka bir tane daha seçelim buradan. Ee, bu sefer hangisini seçiyorsun Erdem? Hangi renk seçiyorsun? Hadi bakalım. Erdem seçiyor şimdi. Yeşil arabayı seçti Erdem. Tekrar yeşil seçti. Ben de ne seçsem?
Mor.
Ben de siyah arabayı seçiyorum ha.
Ben sorayım.
Tamam. Siyah arabaya gri araba. Erdem'inki gri, benimki siyah. Değiştirdin mi? Hangi arabayı aldın? Hangi arabayı aldın? Yeşil araba. Tamam. Erdem'inki yeşil, benimki siyah. <gasps> İkisi de kazandı. Wow, ikisi de içine düştü. Yaşasın. Şimdi başka bir tane daha seçiyoruz. Şimdi hangisini seçsek acaba? Hmm, ne seçeyim, ne seçeyim?
Ben bu.
Gri seçti Erdem. Ben de buradaki sarı arabayı seçiyorum.
O kazanamadım.
<laughs> Al bakalım, belki kazanırım. <laughs> Şansım düşük mü? Neden? Çünkü Hot Wheels değil bunlar, değil mi? Evet. Bir, iki, üç. Aa, ikisi de kaybetti.
Hadi, hadi en baştan olsun.
Hadi bakalım. Tekrar mı yapacaksın onları? Tamam. Dur, şurası bozulmuş. Ondan mı dışına düşüyor? Şöyle yapalım. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi tekrar. Şimdi sarı arabayla gri arabayı yarıştırıyoruz. Hadi bakalım. Tekrar yapıyoruz. Gri araba mı, sarı araba mı kazanacak? Aa, ikisi de kazandı. Yaşasın. İkimiz de kazandık. Evet, ikimiz de kazandık. Şimdi ben son kez bir tane daha seçiyorum, tamam mı? Sonra kapatıyoruz videoyu. Bu son arabalarımız, tamam mı? Acaba hangisini seçsek? Sen hangisini seçiyorsun? Bu son kez, tamam mı?
Ben bunu da devam ettim.
Sen ona devam mı edeceksin? Ben arabamı değiştireceğim ya. Hmm, bu mor arabayı seçiyorum ben de. Son kez mor arabayla yarışıyorum. Al bakalım. İki tane mi koyacaksın araba? <laughs> Hile yapma ya.
Ay ay.
Benim arabamı nasıl koyacaksın? Hadi bakalım. Sayacağım, tamam mı? Bekle. Bir, iki, üç. Aa, <laughs> benim kaybettim ya. Ben burada takıldım kaldım ya. Bana yardım edin. Bana yardım edin. <laughs> Benim önüm kapalıymış zaten ya. Erdem iki tane araba bıraktı. İkisi de kazandı. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Şimdi ne yapıyoruz? Bay bay yapıyoruz.
Bye.
Bay bay arkadaşlar. Ne diyorduk Erdem? Ne diyorduk? Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.